6, 5, 4, 3, 2, 1. Aaaa! 2020'ye girdik lan.
Hazır olun. Çok daha güzel, çok çok güzel şeyler gelecek diyorum. Hepinizin de her şey diyorum istediği gibi olsun diyorum.
Kuruldu. DJ çaldığı müziklerle gelenleri coşturdu. İşte İstanbullu yeni yılı böyle karşıladı.
Çok memnunuz. Umarız her sene böyle devam eder. Her sene güzelleşerek.
Ölümcül virüs Amerika'ya ulaştı. Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken gizemli virüs Türkiye'ye gelir mi sorusu akıllarda.
Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Alevler 480 milyon hayvanı da yaşamdan kopardı.
Ardından yeni bir afetin yasında. Van'da peş peşe iki çığ faciası yaşandı. Gece yarısı içindeki yolcularla birlikte çığ altında kalan minibüsü aramaya giden ekibin üstüne de çığ düştü. İlk faciada 5, ikincisinde 33 canımızı kaybettik. Basketbolun efsane ismi Black Mamba lakaplı Kobe Bryant. Her yere helikopteriyle gittiği için Amerika'da çok sayıda espriye, çizgi filme konu olmuş. Hatta bir Twitter kullanıcısı tam 8 yıl önce Kobe helikopter kazasında ölecek kehanetinde bulunmuştu. Ne yazık ki o kehanet gerçek oldu. O ve kızı bir helikopter kazasında can verdi.
First can have by a triple. Kobe wheeling. What a play to
Aranırken Amerika'nın füzeli suikastinde ölen İran'ın en önemli generali Kasım Süleymani için bugün Tahran'da dev bir tören düzenlendi.
Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6.8 büyüklüğündeki deprem saat 20.55'te başladı. Kabusa dönüşen o 22 saniyede onlarca bina yıkıldı. 22 kişi hayatını kaybetti. 1243 kişi yaralandı.
Sabiha Gökçen Havalimanı'na inmeye çalışan bir uçak pistten çıktı. Zemine sert bir şekilde çarpıp 3 parçaya ayrıldı. Koronavirüs kabusu yetmezmiş gibi dünya şimdi de böcek istilalarının endişesinde. Dün gece yarısına doğruydu. Türkiye'nin en sıcak noktasından İdlib'den gelen haber tüm Türkiye'nin uykusunu kaçırdı. Türk askeri İdlib'in Cebeli Zaviye bölgesinde ateş çemberine alınmıştı. Rejimin hava saldırısında 33 askerimiz şehit oldu.
Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Yansın Suriye'ye yakılsın yıkın.
Ayasofya'nın yeniden cami olarak hizmete açılmasını sağladı.
Caminin düşmanısın. Bak Camilerin
Ne?
Yok, müze, Ayasofya Müzesi.
düşmanısın sen. Camiye gitmeyen insanlar Müslüman değildir.
Hatay'da yanan ormanlık alan tekrar alevlendi. Yerleşim yerlerine de ulaşan yangın bina ve otomobillere de sıçradı.
İzmir bugün saat 14.51'de 6,6 büyüklüğünde bir depremle sarsıldı.